Sevgili çocuklar merhaba. Matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle onluk bozmadan onluk bozarak çıkarma işlemleri nasıl yapılır bunları anlatacağım çocuklar. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak onluk bozmadan çıkarma işlemi nasıl yapılır bir buna bakalım. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. Fakat çıkarma işlemlerini yaparken basamakları alt alta yazmaya dikkat edelim çocuklar. Bu şekilde yaparsanız daha hatasız işlemler yaparsınız çocuklar. Peki çıkarma işlemimiz nasıldı? Neler vardı? Çıkarma işlemimizde eksilen sayı vardı, çıkan sayı vardı ve fark vardı veya kalan da diyorduk bu sayıya. Bu sayıya. İlk sayımız eksilendi. Çıkarma işlemindeki en büyük sayıdır eksilen. En büyük sayımız. Eksilenden çıkanı çıkarıyoruz ve farkı buluyoruz çocuklar. Hadi bakalım yüzlük, onluk ve birliklerine ayrılmış olan üç basamaklı sayılarımızı birbirinden çıkaralım. Birler basamağından başlıyoruz. yediden üç çıkarıyoruz. yedi, altı, beş, dört. Daha sonra onlar basamağına geçiyoruz. beşten iki çıkarıyoruz. dört, üç. Daha sonra yüzler basamağına geçiyoruz. Yüzlüklerimize bakıyoruz. dört yüzlükten bir yüzlük çıkarıyoruz. dörtten bir çıktı. üç. Sayımız üç yüz otuz dört. Bizim kalan sayımız üç yüz otuz dört çocuklar. Peki örneklerimizle dersimize devam edelim. Birinci örneğimizde birler basamağında altı var ve birler basamağından başlıyoruz. altıdan iki çıktı. beş, dört. Onlar basamağında beşten üç çıktı. dört, üç, iki. Birler basamağında beşten iki çıktı. dört, üç. Sayımız üç yüz yirmi dört çocuklar. İkinci örneğimizde yine birler basamağından başlıyoruz. üçten bir çıktı. iki, üçten üç çıktı. sıfır, yediden iki çıktı. altı, beş ve yeni sayımız beş yüz iki çocuklar. Eksilenden çıkanı çıkardık. Geriye fark yani kalan kaldı çocuklar. Bazı işlemler yan yana yapılmıştır. En çok zorlandığımız, görmekte sıkıntı yaşadığımız sorulardan bu yan yana yapılan çıkarma işlemleri. Onlara bakalım. Yine birler basamağından başlıyoruz. dokuz yüz seksen yedi sayısının birler basamağında yedi var. yüz kırk beş sayısının birler basamağında beş var. yediden beş çıktı. altı, beş, dört, üç, iki.
Yazdım. Daha sonra onlar basamağına bakıyoruz. sekiz onluk, dört onluk, sekizden dört çıktı. yedi, altı, beş, dört. Yazdım. Daha sonra yüzler basamağına bakıyoruz. dokuz yüzlükten bir yüzlük çıktı. dokuzdan bir çıktı. sekiz. Sayımız sekiz yüz kırk iki. Diğer örneğimizde dört yüz yirmi üç sayısından yüz iki sayısını çıkaracağız çocuklar. Yine birler basamağından başlıyoruz. üçten iki çıktı. üçten iki çıkarıyorum. iki, bir. ikiden sıfır çıktı. sıfır bir şey değiştirmez. O yüzden ikiden sıfır çıkarsa iki kalır. dörtten bir çıktı. üç. Yeni sayımız üç yüz yirmi bir çocuklar. Peki şimdi sizlerle çözümlenmiş sayılarda çıkarma işlemimizi yapalım. Nasıl? beş yüzlük, üç onluk, yedi birlikten oluşan sayıdan üç yüzlük, bir onluk, iki birliği çıkaralım çocuklar. Yine birler basamağından başlayacağız. yedi birlikten iki birlik çıkarıyoruz. altı, beş. üç onluktan bir onluk çıkarıyoruz. üçten bir çıktı. iki onluk. beş yüzlükten üç yüzlük çıkarıyoruz. dört, üç, iki. iki yüzlük. Sayımız kaç yaptı? Sayımız iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş. Peki diğer örneğimizde üç birlikten üç birlik çıkarıyoruz. sıfır. altı onluktan sıfır onluk çıkarıyoruz. Yani hiç çıkarmıyoruz. altı onluk. sekiz yüzlükten yedi yüzlük çıkarıyoruz. sekizden yedi çıktı. bir yüzlük. Sayımız yüz altmış. Birlik yok. yüz altmış. Peki şimdi onluk bozarak çıkarma işlemi nasıl yapılır? Ona bakalım çocuklar. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinde önce birlikleri, sonra onlukları, en sonunda yüzlükleri çıkaralım. Evet, dokuz yüz otuz iki sayısından iki yüz on beş sayısını çıkaracağız çocuklar. En çok zorlandığınız işlemler bunlar. Şimdi iyice dinleyin bakalım. Yine birliklerden, yani birler basamağından başlıyorum. ikiden beş çıkarıyorum. ikiden beş çıkar mı? Çıkmaz. Şunu hatırlatayım size. Çıkarma işlemi her zaman yukarıdan aşağıya doğru yapılır çocuklar. ikiden beş çıkmaz. Kime gideceğim? Komşuma gideceğim. En yakın komşum kim? Onluk. Onluktan bir tane onluk alacağım. Bir tane onlukta on tane birlik var. İki tane de burada vardı çocuklar. on iki.
Peki onlukta kaç kaldı? Bir tanesini verince geriye iki tane kaldı. Şimdi işlemi yapabilirim. on iki birlikten beş birliği çıkaracağım. Artık burası on iki oldu. on ikiden beş çıkarıyorum. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. on ikiden beş çıktı. yedi. Burada iki onluk kalmıştı. iki onluktan bir onluk çıkarıyorum. ikiden bir çıktı. bir. Yüzler basamağında herhangi bir değişiklik yok. dokuz yüzlükten iki yüzlük çıkardım. sekiz, yedi. Sayımız yedi yüz on yedi. Diğer örneğimizde sekiz yüz elli beş sayısından üç yüz yirmi altı sayısını çıkaracağız. Yine birler basamağından başlayacağız. beşten altıyı çıkaracağız. beşten altı çıkmaz çünkü beş altıdan küçüktür. Kime gideceğim? Onlar basamağına gideceğim. Onlar basamağından bir tane onluk alıyorum. Bir tane onluk on tane birlik yapar. beş tane birlik de burada var. on beş. Artık burası on beş oldu. Bir tane onluğu birler basamağına verdim. Burada dört tane onluk kaldı. on beşten altı çıkarıyorum. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. dokuz. Burada dört tane onluk kaldı. dört onluktan iki onluk çıkarıyorum. üç, iki. iki onluk kaldı. sekiz yüzlükten üç tane yüzlük çıkarıyorum. yedi, altı, beş. Sayımız beş yüz yirmi dokuz çocuklar. Peki diğer örneğimizde altı yüz otuz sekiz sayısından dört yüz doksan bir sayısını çıkarıyorum. Birler basamağından başlıyoruz. sekizden bir çıktı. yedi. Yazdık. Onlar basamağına geçtik. üç onluktan dokuz onluk çıkaracağız. Çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü üç küçüktür. O zaman yüzler basamağından bir tane yüzlük alacağım çocuklar. Bir tane yüzlük on tane onluk yapar. Yani bir tane yüzün içerisinde on tane on var. Peki üç tane onluk da burada var. Burası oldu on üç onluk. Artık üç onluk değil on üç onluk. Peki bir tane yüzlük almıştım. O zaman altı yüzlük gitti artık. Burada beş yüzlük kaldı. Şimdi işlemi yapabilirim. on üçten dokuz çıkarıyorum. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş ve dört. dört kaldı. Burada beş yüzlük kalmıştı. beşten dört çıkardım. bir kaldı. Sayımız yüz kırk yedi. Diğer örneğimizde dokuz yüz on altı sayısından sekiz yüz seksen yedi sayısını çıkaracağız. Yine birler basamağından başlayacağız. Başlayalım. altıdan yedi çıkmaz. O zaman ne yapacağız çocuklar? Komşumuza gideceğiz. Bir tane onluk alacağız. Bir onluk aldım. Birler basamağına on tane birlik olarak geldi. altı tane birlik de burada var. Burası oldu on altı. Artık sayımız on altı. Burada kaç tane kaldı? Bir tanesini birler basamağına verdim. Burada sıfır onluk kaldı çocuklar. Şimdi on altıdan yedi çıkarıyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz yazdım. Artık burada sıfır onluk kalmıştı. sıfırdan sekiz çıkaracağım. Çıkmaz. O zaman komşuma gideceğim. Yüzler basamağından bir tane yüzlük alacağım. Bir tane yüzlük on tane onluk yapar. Aldım. Artık burada on tane onluğum var. Burada kaç tane yüzlük kaldı? Bir tanesini verdiğim için burada sekiz tane yüzlük kaldı. on onluktan sekiz onluk çıkarıyorum. ondan sekiz çıktı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. iki onluk kaldı. Burada sekiz yüzlük vardı. sekiz yüzlükten sekiz yüzlük çıkardım. sıfır kaldı. Yeni sayımız yirmi dokuz. Diğer sorumuzda en çok yanlış yapılan, en çok hata yapılan sorulardan bir tanesi. yedi yüz sayısından yüz seksen üç sayısının çıkarılması. Yine birler basamağından başlayacağım. Çok iyi dinleyin çocuklar. Sıfırdan üç çıkmaz. Onlar basamağına gidiyorum. Yok. O zaman yüzler basamağına kadar gideceğim. Yüzler basamağından bir tane yüzlük alacağım. Bir tane yüzlük on tane onluk yapar. Evet. Bir tane yüzlüğümü verdim. on tane onluk olarak onlar basamağına geldi. Yüzler basamağında altı tane yüzlük kaldı. on tane onluktan bir tane onluğumu da birler basamağına veriyorum. Bir tane onluk on tane birlik yapar birler basamağında. Ben şimdi bir tane onluğumu verince bende kaldı dokuz tane onluk. O zaman şimdi işlemimi yapabilirim. Her şey hazır. ondan üç çıkarıyorum. dokuz, sekiz, yedi. Yazdım. Onlar basamağında dokuz tane onluk kalmıştı. dokuz onluktan sekiz onluk çıkardım. dokuzdan sekiz çıktı. bir. Yazdım. Yüzler basamağında bir tane altı tane yüzlük kalmıştı. Bir tanesini vermiştik. altıdan bir çıktı. beş.
Evet çocuklar, yeni sayımız beş yüz on yedi. Diğer örneğimizde buna benzer bir örnek. sekiz yüz dörtten beş yüz altmış yediyi çıkaracağız çocuklar. Yine birler basamağından başlayacağız. dörtten yedi çıkaracağız. dörtten yedi çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapacağız? Onlar basamağına gideceğiz. Onlar basamağında var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Yüzler basamağına kadar gideceğiz. Bir tane yüzlük alacağız. Bir tane yüzlük onlar basamağında on tane onluk yapar. on tane onluk. Peki benim kaç yüzlüğüm kaldı? Bir tanesini verdiğim için yedi tane yüzlüğüm kaldı. Şimdi ben işlem yapabilmem için onlar basamağından bir tane onluk alacağım. Bir onluk on tane birliktir. dört tane de burada var. on dört oldu. Artık bizim yeni sayımız on dört. Peki bir onluk buraya verdim. Burada kaç kaldı? dokuz onluk kaldı. Peki her şey hazır şimdi. İşlemimizi rahatça yapabiliriz. on dörtten yedi çıkarıyorum. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Yazıyorum birler basamağına. Peki benim dokuz onluğum kalmıştı. dokuzdan altı çıkardım. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bunu da yazıyorum onlar basamağına. Ve yedi yüzlük kalmıştı. yedi yüzlükten beş tane yüzlük çıkardım. altı, beş, dört, üç, iki. iki tane yüzlük kaldı. Sayımız iki yüz otuz yedi çocuklar. Evet çocuklar, bugün sizlerle çıkarma işleminde onluk bozmadan onluk bozarak çıkarma işlemlerini yaptık. Sizler de bol bol örnekler çözün. Bir, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.